Bilmeyen KALMASIN kanalından herkese merhabalar. İncelemesini yapacağımız ürün İmex halka led ışık ve telefon tutucu tripod. Bu ürünü BİM'den aldım. Fiyatı 140 TL. Tabi yine internette buna benzer ürünler farklı marka ve fiyatlarda satılmakta. İşportadaki fiyatı ise 200-250 TL arasında değişiyor. Bunu da belirteyim. Üründe 3 farklı ışık seçeneği bulunmakta. Bunlar beyaz ışık, gün ışığı ve her ikisinin ortası diyebileceğim yumuşak ışık. Her ışık seçeneğinde parlaklığı düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Ürünün başlığı 360 derece dönebiliyor ve ürünün boyu 210 santime kadar uzayabiliyor. Evet, şimdi ürünün kutusunun içinden çıkan parçaları hep birlikte görelim. Evet, ürün toplamda 4 parçadan oluşmakta. Bir tane ayaklı tripod gövdemiz mevcut. Bu gövdenin geneli metal parçalardan oluşmakta. Sadece kilitleme anahtarları plastik. Görünüşte ürün gayet sağlam duruyor. Ürünü yanına taşıyacak ve kullanacak arkadaşlar için önemli olacağını düşünüyorum. Ana gövdenin tamamen kapalı iken metreyle ölçtüm arkadaşlar, 66,5 santim geliyor. Yine ayakları açık haldeyken en kısa boyu da şöyle tripodu açalım. Yere sabitlediğimizde bakın bu şekilde 70 santim gelmekte. Şöyle gövdeyi bir kenara bırakalım. Ve yine bir adet 360 derece dönebilen başlığımız mevcut. Bu hareketli başlık sayesinde led ışığınızı istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Yine el kamerası kullanmak isteyen arkadaşlar led ışık kullanmayacaksa bu kısma bir ekstra aparat takarak el kamerası bağlayabilirler. Bir diğer parçamız da esnek telefon sabitleyici. Bu parça sayesinde tutucuya sabitlediğiniz telefonunuzu istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Gayet esnek bir malzemesi var. Yine alt tarafında bulunan şu kısmı çevirdiğinizde başlığı istediğiniz yöne döndürebiliyorsunuz. Telefonumuzla bu kısmı açarak tutucuya sabitleyeceğiz. Son parçası arkadaşlar bu ortamın ışığını daha kaliteli hale getirecek olan halka led ışığımız. Led ışığın kablosu 2 metre uzunlukta ve üzerinde bir ışık kontrol kumandası bulunmakta. Bu kumanda sayesinde ışığımızın rengini ve tonunu değiştirebileceğiz. Gayet basit ve kullanışlı bir kumanda. Lambamız yine 25 santim çapında ve 10 inç. Tabi bu lambanın piyasada 14 inç olanları da mevcut. Bunu da belirteyim.
Gelelim arkadaşlar ürünümüzün montajına. Ürünün kurulumu gayet basit. İlk olarak telefon tutucumuzu led halka ışığının iç kısmında bulunan vida girişine sabitliyoruz. Ve ardından 360 derece dönebilen başlığımızda yine led halkamızın alt kısmında bulunan vida girişine takıyoruz. Bunları oturttuktan sonra en son tripod gövdemizi de döner başlığın altına takıyoruz. Kurulum böyle gayet basit oluyor. Diğer türlü ayakta kurulum yaparsanız kablosu uzun olduğu için burada başlığın etrafına ve gövdenin etrafına dolanabilir. Evet, montaj kısmı bu kadar. Şimdi ürünün tamamen kurulu halini hep birlikte inceleyelim. Evet, ürün şu anda kullanılmaya hazır halde. Gövdenin en uzun hali 210 santim demiştik. Bu üründe telefon yerine el kamerası kullanacak arkadaşlar ekstra bir aparat alarak telefon tutucunun yerine takıp çekimlerini yapabilirler. Bunu da belirteyim. LED halka ışığa gelince arkadaşlar ışığımız 2 metre kabloya sahip ve şöyle gördüğünüz gibi USB girişle desteklenmekte. Kutunun içerisinde herhangi bir adaptör çıkmıyor. Siz herhangi bir telefon ya da tabletinizin adaptörünü bu kısma takarak cihazı çalıştırabilirsiniz. Ben şimdi USB girişi adaptöre bağlayacağım ve cihazı çalıştıracağım. Evet, cihazın kablosuna monte edilmiş olan kontrol kumandasından ışığımızı açıyoruz. 3 ayrı ışık mevcut demiştik. Buradan sırasıyla beyaz ışık, gün ışığı ve ikisinin arasında bir ışık. Bu ışıkların tonu da yine kumanda üzerinden kısıp tekrar açabiliyoruz. Yani arkadaşlar kapalı ve karanlık ortamlarda bile bu ışıkla çok iyi görüntüler alabilirsiniz. Ürünün telefon tutucusu istediğiniz yöne çevriliyor ve istediğiniz açıya ayarlanabiliyor. Genel olarak baktığımızda ürünün gövde boyu, sağlamlığı ve ışığın kalitesi oldukça iyi. Piyasada 50 TL ile 100 TL civarında satılan, daha siparişlerinize ulaşmadan yolda kırılan, ulaşsa da ilk kullanımda elinizde kalan, kendini tripod sanan 3 ayaklı plastik ürünlerden kat ve kat daha kaliteli bir ürün. Ekstra üzerinde aydınlatma ışığı olması da bunun yanında cabası. Umarım böyle bir ürün almayı düşünen arkadaşlara bir faydamız dokunmuştur. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar da kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.